Merhaba arkadaşlar. Bilimsel araştırma yöntemlerine ilişkin sizlere bilgiler sunacağım. Hem sizlere vermiş olduğum slaytlardan hem de ders notlarınızdan ve buna bağlı olan ilişkili kaynaklardan da takip edebileceksiniz. Her şeyden önce bilimsel araştırmanın tanımlamasını yapabilmemiz lazım. Bilgi ve bilim aynı zamanda bilime bağlı bilimsel araştırma kavramlarının tanımlanması gerekiyor. Ancak biz bilimsel araştırma tanımlamasını anlamlandırma görevini, faaliyetini sürdürerek yapmamız lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Bilimin varlığı ve bilimin her şeyden önce kendine has özelliklerinden bir tanesi de kanıtlanabilirlik özelliğinin rasyonel düşünebilme, mantıksal dayalı ve objektif olmasıdır. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında bilimin bu sürecini takip ettikten sonra bilimsel araştırmanın durumuna, olayına ve bakışını ilgimizi arttırabiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bilimsel araştırma her şeyden önce bir olayın, bir olgunun ve bir durumun içinde var olan bir problemi ele alarak ve bu probleme bağlı araştırma metotlarının kurallarıyla sonuçlandırılması, sınamlandırılması ve buna bağlı sonuçlar içeren bir üretimi sağlama sürecidir. Tekrar ediyorum, bilimsel araştırma sürecinde bir olay, olgu ve duruma karşı var olan bir problemi bilimsel araştırma metotları dikkate alınarak ve o kurallara bağlı sınanma, değerlendirme özelliklerinin gerçekleştirdiği sürece biz bilimsel araştırma olarak tanımlıyoruz. Bilimsel araştırma tanımları ile ilgili literatür kaynaklarında detaylı bilgiler mevcuttur. Ama bu bilgiler içerisinde önemli olan bilimsel araştırma sürecini nasıl kullanabilmek. Yani bunu kullanırken nasıl hareket edebilmek. Yani bir olayı tanımlarken bir olaya bağlı olan bir problemi ele alırken ve bu problemi ele alırken hangi kurallar içerisinde çözümlemeye, hangi kurallar içerisinde bunu sınamaya, buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizlere şu olaydan bunu göstermek istiyorum. Önceki derslerimde de bunlardan bahsetmiştim ama kısaca üstünden geçmek istiyorum. Şimdi bilimsel araştırma sürecine bağlı olan, var olan bir olayın, bir olgunun veya bir durumun içinde yaşanılan duruma ilişkin var olan problemini tespit etmek ve bu problemi ele almış olduğumuz bir konu çerçevesinde bilimsel araştırma kuralları içerisinde, metodları içerisinde değerlendirip ve buna bağlı oluşturduğumuz sonuçlarla biz bu sonuçlarla bir süreci gerçekleştirmiş olacağız. Ve bu süreçte bilimsel araştırmanın tamamen özelliğini ortaya koymuş olacak. Sizden istediğim her şeyden önce, hocam bir olaya, bir olgu ve bir duruma bağlı problemi nasıl tespit edebilmeliyim? Bir bilimsel araştırmacı bir olay ve olgu ve duruma karşı mutlaka gözlemlemebilme yeteneğini, mutlaka okuyabilme yeteneğini ve yaşadığı deneyimler içerisinde var olan olay, olgu ve duruma karşı problem oluşturabilir.
Tekrar ediyorum, bu son derece önemli. Bir bilimsel araştırmacı kimliğiniz içerisinde, karakteristik özellikleriniz içerisinde bu olaya dikkat etmeniz lazım. Yaşanılan veya var olan bir olay, olgu ve durum karşısında problem tespit edebilmeniz için gözlemlenebilir yeteneğiniz, aynı zamanda okuyabilme beceriniz, aynı zamanda buna bağlı olarak da deneyim ve tecrübe sahibi olmanız lazım. Eğer bunlar olduktan sonra her bir olaya bakışınızı, olguya bakışınızı ve duruma bakışınızı içerisindeki mutlaka problemi tespit edebilirsiniz. Peki hocam, bu problemi tespit ettikten sonra nasıl bir basamakla hareket etmem lazım? Bu basamaklardan da en önemli kurallardan biri de bilimsel araştırmanın basamak ve aşamalarıdır. Bilimsel araştırmanın basamak ve aşamalarında bir. Giriş, iki. Yöntem, üç. Bulgular, dört. Sonuç ve tartışma, beş. Kaynakça özellikleriyle ne yapabiliriz? Bilimsel araştırmanın kurallarını oluşturabiliriz. Peki birinci bölümün giriş kısmında neler var hocam? Birinci bölümünün giriş kısmında ilk önce ele almanız gereken en önemli konulardan biri var olan olay, olgu ve duruma karşı problemi tespit edebilmeniz. Problem tespit edildi. Peki problemi nasıl açıklayabilmeliyim? Ya var olan probleme ilişkin gözlem veya tecrübe veya da okuyabilme, içinde var olduğunu şahit olduğunuz durumlara karşı veya okuduğunuz literatür bilgisine karşı var olan durumdaki problemi tanımlayacaksınız, yorumlayacaksınız ve açıklayacaksınız. Peki hocam, var olan probleme ilişkin tanımlamayı, yorumlamayı, açıklamayı nasıl yapabilirim? Bunu yapabilmek için de yapacağınız en önemli konulardan bir tanesi literatür tarayabilmek. Çünkü literatür içerisinde problemlerinizi tanımlayabilmek için, problemlerinizi açıklayabilmek için atıfa ihtiyacınız vardır. Atıf dediğimiz şey nedir? Var olan konuya ilişkin ilgili kuramlar ve teoriler sınanmış bir şekilde bilimsel çalışmalarda yer alan ifadelerdir. Bu ifadelerden destek alarak var olan probleminize ilişkin tanımlama yapabileceksiniz. Bunun için çok önemli bir esas önemli, çok önemli bir vurgu yapmak istiyorum. Temel araştırma yazı ve sunum teknikleri derslerinde sıklıkla üstünden bahsedilen konulardan biri de bilimsel yazı türüne nasıl ulaşılabiliyor? Bilimsel yazı türü üç çeşitte ayrılıyor. Birincisi kitaplar, ikincisi makaleler, üçüncüsü de tezler. Kitaplara nerede ulaşabilirsiniz? Kitap evlerinde veya kütüphanelerde. Kütüphaneler içerisinde üniversite kütüphaneleri olabilir, halk kütüphaneleri olabilir, mevcut arşiv kütüphaneleri yer alabilir. Peki makalelere nereden ulaşabilirim? Makalelere de ulaşabilmek için belirli veri tabanlarından oluşmuş, örneğin Dergi Park.
Dergi Park içerisinde mevcut tüm dergilerin bulunduğu içerisinde akademik, bilimsel hakemler tarafından ve araştırmacılar tarafından gözetim içerisinde kabul edilmiş araştırmalardan tanımlamalar ve ilgili konular alabilirsiniz arkadaşlar. Peki hocam tezleri nereden ulaşabiliriz? Tezler de ulusal tez taramada Yükseköğretim Kurulu'nun belli bir veri tabanı içerisinde kabul ettiği yüksek lisans, uzmanlık ve doktora ile ilgili çalışmaları barındıran ve bunlar da onaylanmış ve bunun hakemli süreci içerisinde tamamlamış ve bilimlerin üretildiği, sınandığı bir veri tabanı oluşturuyor. Bu gibi kaynaklara, bu gibi erişimlere son derece rahatlıkla hem ücretsiz, hem üyeliksiz, hem de zaman açısından kolay bir şekilde o çalışmaları indirebilir ve ele alacağınız araştırmaya da yardımcı olabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bizim esas konularımızdan bir tanesi. Ben ne dedim? Bir olayı, bir olguyu, bir durumu ele aldığım zaman içindeki problemi tanımlayabilmem lazım. Bu problemi tanımlayabilmem için giriş bölümündeki problem basamağında ilgili yazı türleri içerisinde araştırmamı yapacağım ve oradan atıf alacağım. O atıflarla var olan problemimi ne yapacağım arkadaşlar? Tanımlayacağım, açıklayacağım ve yorumlayacağım. Bunları tanımlayıp, açıklayıp ve yorumladıktan sonra ele almış olduğum konuya ilişkin kavramları ne yapacağım? Literatür açıklamalarını yerleştireceğim. Tabi bunları yaparken asla bizli ifadelere yer vermiyoruz. Çünkü biz ele alınan kaynaklardan, kuramlar ve teorilerden, buna bağlı kavramlardan açıklamalarla atıf yaparak bilimsel araştırmaya destek sağlayacağız. Birinci basamağımız bu. Problem içerisinde, literatür taraması içerisinde mutlaka bunun açıklamalarını, yorumlamalarını ve tanımlamalarını gerçekleştirmeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, atıflar yaparak gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu atıflarda önemli olan dolaylı anlatım yoluyla gerçekleştirebilmeniz. Çünkü doğrudan aktarımlar ilgili çalışmaların intihal durumlarında sıkıntılar yaşanabilmektedir. O yüzden dolaylı anlatımlarla sizler atıftan okuyacağınız kişilerin ve bilim araştırmacılarının kaynaklarını kullanarak var olan probleminizi daha tanımlanabilir, daha kabul edilebilir bir problem olabilmesi için, çünkü bilimin nesnellik özelliğini, aynı zamanda objektif özelliğinin altını çizerek unutmamak, kanıtlanabilir özelliğini dikkate alarak bu açıklamaları yapmamız gerekiyor. Peki bundan sonraki süreçte neler yapabiliriz? Bunun için en önemli konulardan bir tanesi de bu araştırmanın amacını yazabilmek. Bu araştırmanın ne amaçla yazılmaya çalışılıyor? Bu son derece önemli. Çünkü çalışmanın amacı sizin ele almış olduğunuz problem çözebilmenizin ve bunun neyle ilgili sonuçlanacağına rehber olmaktadır. Örneğin ben derim ki üniversite öğrencilerinin bilgisayar laboratuvarının kullanımına ilişkin görüşlerinin incelenmesi.
Ben bir araştırma konusu seçtim. Bu araştırmamın konusunda üniversite öğrencilerinin bilgisayar laboratuvarlarını kullanabilme becerileri. Peki benim burada problemlerle ilişkim, ilk önce bu konuyla ilişkili yapılan çalışmaları ne yapmam lazım? Derlemem lazım. Bunları makalelerden, kitaplardan ve ilgili kaynaklardan araştırma yapmam lazım. Ve bu problemleri, var olanları tanımlayacağım, atıf yaparak bunları destekleyeceğim. Bunları destekledikten sonra bilgisayar kullanımını, laboratuvar tanımlamanın literatür taraması olarak da açıklamalarını yapacağım. Bunu yaptıktan sonra araştırmamın amacına ilişkin, benim araştırmamın amacı az önce vermiş olduğum örnekte şunu ifade ederim. Üniversite öğrencilerinin bilgisayar laboratuvarını kullanabilme ve buna ilişkin görüşlerini tanımlayabilmek amacıyla gerçekleştirilmiştir. Yani bu çalışmanın amacı öğrencilerin, üniversite öğrencilerinin bilgisayar kullanabilme becerilerini, bilgisayar laboratuvarlarına ilişkin görüşlerini tespit edebilmek için bu çalışma amaçlanmıştır. Bu ifadeyi kullanmanız gerekmektedir. Peki bu araştırma neden önemlidir? Araştırmanın önem kısmında. Bu araştırma ilgili kurum, kuruluş ve ilgili araştırmacılara ne konuda rehber edecektir? Ne konuda bu araştırmacılara önem arz etmektedir? Buna örnek verecek olursak az önceki konuda da size örnek verdiğim gibi bilgisayar laboratuvarlarının kullanabilme becerileri ilgili araştırmalarda, eğitim programlarında ve ilgili kurum kuruluşlarının değerlendirilmelerine rehber olabilmesi için araştırma önem kazanmıştır. Veya araştırmanın uygulamalı derslerde, üniversitelerde uygulamalı derslerde bilgisayar laboratuvarının öğrenme etkinliğini de aktif edebilmesi bakımından önem arz etmektedir. Bu gibi ifadelere yer vererek araştırmanızın önemini ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bilimsel araştırma bu süreci giriş kısmında oluşturur. Tabii bu giriş kısmında son olarak da bu araştırmanın problem cümlesini oluşturmalıyız. Peki bu araştırmanın problem cümlesini oluşturabilmek için ilgili erişebildiğiniz kadar bu alanla ilgili yapılan çalışmaları, araştırmaları derlemeniz gerekiyor. Bu araştırmaları kısaca bahsedebilir, aktarabilirsiniz. Ama problem cümlesinde ele almış olduğunuz konuya bağlı soruları araştırma sorularına yöneltmektir. Yani şunu ifade ediyorum. Ben ele almış olduğum konu nedir? Üniversite öğrencilerinin bilgisayar laboratuvar kullanımına ilişkin görüşleri nelerdir dedim. Benim de problem cümlem şu olmalı. Üniversite öğrencilerinin bilgisayar laboratuvarına ilişkin görüşleri nelerdir? Soru işareti. Benim araştırmamın problem cümlesindeki sorum bir bu.
İkincisi de ele aldıkça çoğaltabilirsiniz. Ben ikinci sorum da şu olacak araştırma. Üniversite öğrencilerin bilgisayar laboratuvarını kullanımına ilişkin demografik özelliklerine göre görüşleri nelerdir? Ne demekti demografik özellikleri? Yani bölüm bazında alabilirim. Acaba Sağlık Yüksekokulu'ndaki bölümler bu konuyla ilgili neler söylüyor? Sosyal beşeri bilimler içerisinde yer alan bölümler bunun için neler söylüyorlar? Yani bölümlerin cinsiyet dağılımlarının, işte buna yaş oranları, yaş durumlarının, işte buna bağlı olan bölgeler, bunlar insanların hepimizin demografik özelliklerini belirtir. Bu demografik özelliklerine göre araştırmaya ilişkin incelemeleri detaylandırmak ve sınırlandırmak için bize büyük bir etken sağlayabilir. Bu konuda arkadaşlar olumlu bir şekilde hareket edebiliriz. Bu araştırmamın birinci kısmı, giriş bölümü. Bunu tekrar ediyorum, bu son derece önemlidir. Bilimsel araştırmanın bir olay, bir olgu ve duruma karşı var olan problemini araştırma metodlarıyla çözümlenmesi, sonuçlandırılması bir bilimsel araştırmanın tanımlamasıdır ve bir sürecidir. Biz bu sürecin içerisinde birinci kısım giriş olan, bu girişte yer alan bir problem, iki literatür taraması, üç araştırmanın amacı ve önemi, dört araştırmanın problem cümleleri. Bunlar arkadaşlar ele almış olduğumuz konuya ilişkin, ele almış olduğumuz konuya ilişkin birinci bölümü tamamlamamız gerekiyor. Ele alınacak konu da araştırmanın problemindeki olay, olgu ve duruma göre belirlenecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir diğer konumuz içerisinde yer alan araştırmamızın ikinci bölümü. O da araştırmamızın yöntem kısmı. Araştırmamızın yöntem kısmı dört grupta inceleniyor. Birincisi araştırmamın modeli, araştırmamın evren ve örneklemi, araştırmamın veri toplama ve aracı ve araştırmanın veri analizi. Bu dört bölümü de arkadaşlar basamaklarıyla ele almış olduğumuz konuya, yani olay, olgu ve duruma karşı oluşturduğumuz problemin yöntem, nasıl işlenişi, nasıl biçimlendirilmesine ilişkin var olan kuraldır. İkinci bölümünü de bu şekilde tamamlayacağız sevgili arkadaşlar. Diğer derste de ikinci bölüm olan yöntem kısmını sizlerle paylaşacağım. Sağlıkla kalın. Teşekkürler.